Bu zamana kadarki performansınız için kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Daha iyisi de olabilirdi. Ama geldiğimiz nokta iyi bir nokta. Bundan sonra
Kuyruk bir.
Two left, two right. Touch ground.
Sırtımı da aldım arkada. Eklemle birleştirdim. Dört tekrar yavaş. Evet, yere temas var. Kısa kısa esnedim. İyice açtım arka adaleyi.
Ready?
Hazır.
Antalya'daki hem.
Sonra
Bizim amacımız bu sezon bu ligde önce kalıcı olabilmek, arkasından play-off'u kovalamak, el ele hep beraber olursa da Süper Lig'e gidebilmek için elimizden gelen bütün mücadeleyi göstereceğiz. Çok mücadele ettik. Ee, güzel bir kadro kurduk. Şu anda sezon içerisinde yapabileceğimiz tüm transferleri de tamamladık. Bundan sonra kalan maçlarımıza bakacağız. Taraftarlarımıza özellikle şunu söylemek istiyorum. Kombinelerimizi alalım. Yarınki deplasmanda Keçiörengücü oynayacağımız maçtan sonra iç sahada haftaya pazar günü evimizde oynayacağımız Kocaeli Spor maçında da o muhteşem seyircimizi tüm kamuoyuna gösterelim. Kombinelerimizi alalım. Takımımızı desteklemek için kendilerini tribünlere ve kombine almaya davet ediyorum.